Herkese yeni videomuzdan merhabalar. Ee, bu videoyu ne zaman izleyeceksiniz tam olarak bilmiyorum. Çok üzücü olayların içinden geçiyoruz çünkü. Ee, biraz daha toparlandıktan sonra bunları düzenleyip yayınlama taraftarıyım ben. Aslında şu anda stokta iki tane hazırda videom var. Ama dediğim gibi hani yayınlamak istemedim onları. Instagram'dan da pek bir şey paylaşmıyorum bu dönemde. Ama şimdi bebeğimizin dolabını almaya geldik. Eksik parçaları olmasına rağmen şu an Ikea'dayız. Ee, o yüzden bir bize de hatıra olsun diye tekrar başlatmak istedim. Şu anda sıra bekliyoruz yine. Sıramızı aldık. Şöyle göstereyim. İki kişi var önümüzde şu anda. Artık gitmek üzereler. Bekleyen de kimse yok aslında ama biraz uzun sürdü. Herkese yeni videomdan merhabalar arkadaşlar. Ee, aslında bu video biraz böyle yine bir durağan başlayacak benim için. Çünkü e, artık sanırım onuncu gündeyiz. Tam olarak bilmiyorum, artık saymayı bıraktım. Çünkü baktım ki hani beni kötü etkiliyor. Haberlere dahi bakmak istemedim. Ülkece kötü zamanlardan geçiyoruz. Kendi kendimize yetmeye çalışıyoruz. Yangınlarımız var. Umarım bir kısa sürede hepsi biter. Ee, Marmaris'teki yangın söndürülmüştü dün. Soğutma çalışmaları yapılıyordu. Bugün de daha güzel bir, yani yine güzel bir haber geldi. Manavgat'taki yangın da kontrol altına alınmış. Umarım ki hepsi kısa sürede son bulur ve e, normal zamanlarımıza geri dönebiliriz. Şimdi aslında şöyle, e, bir haftadır video atmıyorum ben. Elimde iki tane hazır videom var aslında ama yani içimden gelmedi açıkçası. Bu sürede video atayım, işte kontrol edeyim vesaire düzenleyeyim. Hiçbir şey yapmak istemedim. Sadece işe gittim geldim, o kadar. Ee, sadece bir de bebeğin dolabını aldık bu sürede. Dün akşam aldık bu arada onu da. Onunla ilgili açıklamayı daha sonra yapacağım. Yani daha sonra bu konuyu konuşmak istiyorum sizinle. Ee, Sena'nın düğünü maalesef ki bizim bir cenazemizin üzerine denk geldi. O zaman da söylemiştim. Yani doğum da bizim için, ölüm de bizim için. Ölümün her türlüsü zamansız oluyor. Bu zamanda denk gelmesi daha da tabii ki kötü oldu. Şimdi de Hatice'nin düğünü var. Onun da düğünün olduğu hafta böyle bir şeye denk geldi. Ee, umarım kısa sürede toparlarız, iyileşiriz. Böyle söyleyeyim. Ee, bugün altı Ağustos Cuma günü. Ee, altı, yedi, sekizinde düğünü olacak Hatice'nin. İki gün önce de çarşamba akşamı da kınası vardı. Kınasına gittik yine. Ee, birkaç görüntü var. Onları buraya ekleyebilirim.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler.
Evet, çarşamba günü kınası vardı. Beşiktaş'ta teknede oldu kınası. Beşiktaş'tan hareket ettik ve Boğaz'da tur atarak oldu. Çok güzel bir kına oldu. İnşallah her şey gönlünce olur. Ee, güzel de bir düğün geçirirler. Şimdi ondan önce bu akşam dedik ki bir hani kına düğün arası, işte düğün olmadan bir, bu arada şöyle kınasından da yaktım. Düğün olmadan bir e, böyle bekarlığa veda yemeği gibi bir eğlence gibi bir şey yapalım dedik. Onların hem kafaları dağılsın hem biraz onlara moral olsun, iyi gelsin diye. Çünkü hepimizin başından geçmiştir illaki düğün aşamasında mutlaka düğün nazarı diyorlar. Birkaç bir şey mutlaka oluyor. Ee, çok fazla konuşma şansım olmadı benim. Hani ne oldu ne olmadı, belki hiçbir şey olmamıştır, İnşallah olmamıştır diyeyim. Ee, ama böyle bir hani kafaları dağılsın, işte moral olsun, yine bir eğlence olsun diye biraz dışarı çıkalım dedik. Büyükçekmece'de Mios'a gideceğiz. Şimdi onun için bir makyaj yapacağım ben. Bu arada böyle işe bugün siyah elbisemi giyerek gitmiştim. Bu tacımı taktım saçıma da. Hemen şöyle bir makyajımı yapayım. Ee, saat yedide başlanılıyormuş. İşte işte çıkanlar direkt işten çıkıp gelecekler falan. Böyle konuştuk. Ben de dediğim gibi hemen makyajımı yapacağım. Ondan sonra çıkacağız. Şimdi şöyle çok ağır bir şey olsun istemiyorum bu arada bu akşam. Kınada biraz daha özenmiştim. Bu arada ben de sıcaklıkların artmasıyla ne kadar da su içsem e, ödem yapmaya başladı. Vücudum, ayaklarım falan çok fazla şişmeye başladı. Diyorum ki umarım onlar da artmadan bu süreci tamamlarım. Zaten iki iki buçuk ay kadar bir zamanımız kaldı. Şöyle baz olarak Oriflame'in bu ürününü kullanıyorum. Şimdi ben hızlı hızlı yapayım makyajımı. En son yine konuşalım.
Yani kırmızı değil diğeri. Kırmızı çok abartılı bence.
Tamam. Evet arkadaşlar, hazırım. Birazdan çıkacağız. Kolyelerimi de düzelttim. Artık çıkabiliriz. Bunlar sanki küçüklermiş.
Hı?
Küçüklermiş sanki maskeler.
Bence değil.
Biz şimdi geldik, arabamızı park ettik. İçeri doğru gidiyoruz. Kameramı çevireyim, size nasıl bir yerde olduğumuzu göstereceğim. Göstereceğim dedim, arka kameramı çevirdim ama gösteremedim. Geldik böyle Zeliha balonlar almış şöyle üç tane. Şöyle. Ama çok fazla rüzgar var. Böyle ileri geri gidiyor. Öndeki masaya gitti. Hatta yerini değiştirdik. Yine de çok fazla rüzgar var. Tam böyle denizin dibinde. Bu arada yer bu şekilde kumsal. Çok güzel bir yer. Yine e, giderken nasılmış, memnun kaldık mı tekrar söyleyeceğim. Burada müzik var, çok fazla çekemeyeceğim sanırım ama gelinimizle damadımız buradalar.
Ellerine sağlık. Hadi durma kutla bu zafer senin. Hepimize iyi kötü bir şeyler oldu, bir sana olmadı hayret. Sen geline geline dolaşırken biz hayat kavgasında ha gayret.
Ellerle eşlik edelim.
Arkadaşlar lütfen herkes yeniden gösterimizi izleyebilir mi?
Evet arkadaşlar, biz evimize geldik. Ben yine e, alkol kullanmadığım için tabii ki arabayı ben kullandım. Eve kadar geldik. Saatimiz şu anda ikiyi geçiyor. ikiyi çeyrek geçiyor sanırım. Hızlıca geldim. Bir makine çamaşır attım makineye ama sabah artık e, çıkacak o makineden. Makyajımı şöyle çıkardım ama sanırım şuralarda kalmış birazcık. Bunları da tekrar e, miseler suyla çıkarabilirim. Dediğim gibi çok güzel bir akşamdı. Çok fazla yorulduk. Ben erken kalkmıştım, işe gitmiştim bugün biliyorsunuz. O yüzden şimdi bir yatayım, dinleneyim. Artık yarın devam edeceğiz. Yarın annem gelecek, küçük odayı toplayacağız. Ee, biraz temizliğe hazır hale getireceğiz. Umarım arkadaki sesleri duymuyorsunuzdur. Çünkü Faik çok güzel bir şekilde uyuyor. <laughs> Böyle. Şimdilik o zaman buraya kadar olsun. Yarın tekrar görüşelim. Bana iyi geceler. Size de iyi seyirler. Devam edelim. Görüşürüz.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme ec'al hâzel aleme meymunen ve mübareken vecel beynehumâ nusreten ve muhabbeten ve karara ve la tec'al beynehumâ nefreten ve fitneten ve firara. Allahümme ellif beynehumâ kemâ ellefte beyne Adem'e ve Havva ve kemâ ellefte beyne Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve Hatice Kübra radıyallahu anha ve kemâ ellefte beyne Ali radıyallahu anhu ve Fatıma Zehra radıyallahu anha. Allahümme a'ti lehuma veleden saliha ve rızkan vasi'a ve ömren tavila ve ilmen nafi'a ve ticareten tentefura. Rabbena heb lena min ezvacina ve zürriyatina kurrate a'yun ve cealna lil muttaqine imama. İlahi ya Rabbi ya Rabbel alemin. Evlenmiş olan bu yavrularımızı ömürleri boyunca mesut ve bahtiyar eyle. Birbirlerine olan sevgilerinin, muhabbetlerinin artmasına vesile olacak söz, fiil, amel ve davranışlarını nasip eyle. Birbirlerinden nefret etmelerine, sevgilerinin azalmasına ya da yok olmasına sebep olacak her türlü davranışlardan ve sözlerden sen hepsini muhafaza eyle. Bu iki aile arasında kurulan akrabalık bağını ila yevmil kıyamete kadar daim ve kaim eyle. Kendilerine salih, dine, vatana, millete hayırlı evlatlar nasip eyle. Rızıklarına bolluk ve genişlik ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin, evlilik çağına gelmiş olan bütün ümmeti Muhammed'in çocuklarına hayırlı bir eş nasip eyle. Bizlere dünyada da iyilik ve güzellik ver, ahirette de iyilik ve güzellik ver. Bizleri, analarımızı, babalarımızı ve bütün müminleri bağışla. Ya Rabbel Alemin, ülkemizi, milletimizi, devletimizi ve insanlığı selamete çıkar. Yangınlardan, depremlerden, yeraltı yerüstü afatlarından ve sellerden hepsi muhafaza eyle. Yarın başlayacak olan yeni yılımızı ve Muharrem ayımızı hayırlı ve mübarek eyle. Ve mübarek günün hürmetine bu kardeşlerimize, bu yavrularımıza huzur, mutluluk ve saadet dolu bir ömür nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Cümle ümmet-i Muhammed'in annelerine, babalarına, yavrularına da böyle mesut ve bahtiyar günleri yarın görmeyi ve yaşamayı nasip eyle. Amin, amin. Bi hürmeti Taha ve Yasin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Yavrularımızın huzur, mutluluk ve saadeti için, bütün ümmeti Muhammed'in yuvalarının huzur, mutluluk ve saadeti için, Peygamber Efendimizin şefaati için, Allah rızası için El Fatiha.
Allah hayırlı mübarek eylesin. Allah mesut eylesin.
Durum güncellemesi yapayım dedim.
Ee, en son saçımı yaparken videoyu başlatmıştım. Ama öğrendim ki saat beşte e, gelin almaya geliyorlarmış. Yetişemeyeceğim diye hızlıca kapattım. Bir yandan saçım yapılırken bir yandan makyajımı yaptım ve tam böyle ucu ucuna yetiştim.
Bu çekim şu an çok gizli. Bu çekim şu an çok gizli.
<laughs> Böyle hazırlandım. Şimdi belediye başkanı, Beylikdüzü Belediye Başkanı gelmiş. Nikahı okuyacak. Biz de gelinle damadın çıkmasını bekliyoruz. Saat şu anda sekize on var. Normalde yedide gelmesi, başlaması gerekiyordu. Ama belediye başkanı olunca biraz gecikme olabiliyormuş. Böyle şimdi onları bekliyoruz. Geldiği zaman tekrar kameramı açacağım.
Hatice, kendi arzun ve isteğinle Okan Karabulut Beyefendi ile evlenmek istiyor musun?
Evet.
Evet sevgili Okan, kendi arzunla ve isteğinle Hatice Yalın hanımefendi ile evlenmek istiyor musun?
Sonsuza kadar evet.
Evet, hazırsak şöyle kuvvetli bir alkış eşliğinde güvercinlerimizi özgürlüklerine doğru kavuşturacağız. Bravo.
Far across the distance and spaces between us, you have come to show you.
Teledike vogitare ani amme çayoriye ani amme çayoriye çayı çayı. Teledike vogitare ani amme çayoriye ani amme çayoriye çayı çayı. Halam pekleman movacidilan irindik man çayı halam pekleman movacidilan Girildik mançayı. Senden ayrı olamam.
Kocamışlara, boynu bükük kalmışlara ver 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 ver. Hey Tanrım bana üç tane, beş tane, Üç de yetmez beş tane, beş tane, beş tane, beş de yetmez yedi tane.
Hazır mıyız? Hazır mıyız?
Ver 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 ver.